Yıl altmış, Roma İmparatorluğu zirvede. Ta ki bu kadın gelene kadar. Adı, Boudica. Kocası ölünce Romalılar, ona ve kızlarına zulmetti. Yere düşen kraliçe kalktı ve intikam yemini etti. Tek bir çağrısıyla iki yüz otuz bin Kelt savaşçısı toplandı. Tek hedef, Britanya'daki Roma şehirlerini kanla temizlemek. İlk durak, Colchester. Ardından Londra. Şehirler yerle bir edildi. yetmiş bin Romalı kılıçtan geçirildi. İmparator Nero bile adayı terk etmeyi düşündü. Ama son savaşta iki yüz otuz bin kişilik öfkeli Kelt ordusu, on bin disiplinli Roma lejyonuyla karşılaştı. Roma taktiği, sayı üstünlüğünü yendi. İsyan trajik bir yenilgiyle bitti. Ama Boudica asla esir düşmedi. Onun mirası, zulme karşı direnişin ebedi sembolü olarak Londra'nın ortasında dimdik duruyor. Bu inanılmaz hikayenin tüm detaylarını merak ediyorsan, hemen uzun videoyu izle.